Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Aykut Amcanız. Yeni bir P U B G Mobile videosunda M yirmi dört ile bir şeyler yapmaya çalışacak diyecektim. M dördü almışız. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Bak bak, bombanın patlamasına bak diyeceğim de öleceğiz. Dur dur, ölüp geliyorum. Ne kadar tatlı. Nerede? Buradan M yirmi dördü çekelim. Haydi bire bismillah. Ama
For the red team.
<laughs> bu adam tehlikeli baba. Allah. Ah! Oğlum bir dur. Allah. <laughs> Ölüyordum la. Saç. Aa! <laughs> Adamın M yirmi dört kaplaması varmış lan. Keşke bulaşmasaydık biz buna. Lan. Lan. Hayır be. Oha. Aleykümselam, hoş geldin. İçimizden geçmeye planlamış bir arkadaşımız var burada. Allah. Oğlum durmuyor. Allah. Aa. Şeker gibi yemin ediyorum. Nereden geldi lan? Allah. Yeter daha öyle.
Reloading!
Uf.
Cover me!
Bilemiyorum canım benim. Aha. Hazırda bekliyormuş. Saçlarım benim olmuş.
Reloading!
Hayır. Hayır. Allah be. Canım da yoktu be. Canım yoktu. Şarjörüm boştu. Allah, onu bir vuraydım var ya. Oyunu oyunu bırakırdım. Allah. Oğlum bir dur. <laughs> Şerefsizim bak. Bırakacağım şimdi. Oğlum bak. Ama hayır be, hayır. Aha. <laughs> Kalbim ağrı girdi lan. Adam nasıl hapşurduysa.
Reloading!
Allah. Oğlum bu adama denk getirmek ne la böyle? Hayır, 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 hayır. Bu ne la? Beni duyuyorsundur diye düşünüyorum.
Duyuyorum.
Heh tamam. Yumruk yok. Yumruk ben de orada yapardım.
Tamam tamam.
Tamam. Kalbim ağrı girdi lan gerçekten. Aa, oğlum adamda ping. Bende ping yok. yirmi. Al hatta bak şöyle oynayayım. Allah. Baba. Adamı kaç defa boşa kaçırdık ya. Aa. <laughs> Aa. Buradan mı gelir dersin? Ana. Ah, yemin ediyorum kalbime bir ağrı girdi ya. Bu böyle giderse oyun sonuna bir otuz falan olur herhalde.
Half of the match is over.
Aha. Wow.
Red team is in the lead.
Ne vuruyorum? Az vuruyorum öz. Yapıştır. Yapıştır soğumasın.
Cover me!
Nerede bu? Oh. Hayır be. <laughs> Aha. Beş tane vurmak ne lan? Adam terör östürüyor yemin ediyorum. Ama info vermiyor işte. Info. Ana. Adam boşuna ikisiyle de oynamak istememiş. Oğlum. Hayır be. Adam her türlü oynuyorum diyor. Velet nami ya.
Killing spree for the red team!
<laughs> Ne kadar şanssız bedeviyim. Bahtsız da bedevi olabilir. Neyse dur. Kameramı işe. O ne oğlum ya? Adam ismi Selam Ye. <laughs> Allah.
Reloading! Cover me!
Oradan mordan vurur şimdi. Eee.
Reloading! Cover me!
Adam dedi biraz salayım baba bakacak. <laughs> Yaptı bir şey. Baktı amcadan bir canı. Ama aa. Oğlum nasıl bir M yirmi dörtmüş lan o? Oho! Ulan ne vurdum ha.
Reloading! Cover me!
Bak info verse aslında çok tatlı olacak ama. Olmuyor. Dibimde lan o. Allah cezanı vermesin.
Reloading!
<laughs> Şarjör bitti.
The red is in the lead.
Allah cezanı vermesin. Kim var? O iki kişi var. Gerçi biri benim. Allah be. Maşallah. Maşallah hocam. Oh. <laughs> Bu saatten sonra mafiş mafiş yani. Ama yeter. Adam pustu buraya gitmiyor. Biz de defanstan dışarı çıkartmıyor. Dur.
Kill!
Yeter. Yeter.
Cover me! Reloading!
Oğlum vuruyor lan. Ah. Hayır be. Hayır be. Ses de mi gelmiyor? Anlamıyorum ki. <laughs> Haydi. Artık yenilmenin de bir şeyi var ama. Oğlum ölmüyor bu. Aha sonunda be. Oh.
Cover me!
Maşallah hocam maşallah.
Reloading!
The blue team doesn't have a lot of time left.
Ay! Ben burada bıraktım. Daha da vursa da gam yemeyiz artık herhalde. Allah. Ah! Daha bir vuruyoruz vuruyoruz yok. Zaten bitti hadi. Son bir sayı. Son sayı. Vallahi geldi. Son sayı. Adam aldı. Daha bitti, gitmiyor. Nereye hesabı ki? Yok lan yok. Şimdi anladım mevzuyu. Sen gel oyuna gel, hadi oyuna gireceğiz. Bak ben de hasta hasta geldim oyuna.
Eline koluna sağlık abi.
Eyvallah, senin de eline koluna sağlık. Zaten ikisini de seçmenden belliydi. Her türlü geçirecektin zaten. Ondan dolayı <laughs> sıkıntı yok. Oh kalbim ağrıyor. Vallahi ellerine sağlık. On numara oynuyorsun. Herhangi bir gün seninle normalde atarız ya, ayıp ediyorsun.
Bir de abi bir de otomatik atsak eğer e, müsaitsen.
Yok şu an. Ha yok şu an değilim. Herkes beni bekliyor. Yayına geçeceğim. Normal oyuna yani.
Tamam abi.
Tamam eyvallah.
Tamam abi.
Tekrardan. Yarın YouTube'a atıyorum. Kendine iyi bak.
Tamam abi.
Tamam hadi görüşürüz.
Eyvallah abi, görüşürüz.